Herkese merhaba. Sizlere bu videoda Elemon Token, yani kısaca Elmon Token'ın airdrop'una nasıl katılım sağlayacağımızı anlatacağız. Buradaki kısma gelebilmek için CoinMarketCap sayfasından takvimlerin alt kısmından ücretsiz airdrop butonuna tıklıyoruz. Daha sonra bu sayfa açılıyor. Buradan Elemon yani Elmon Token kısmına tıkladık ve airdrop sayfası açıldı. Burada bakın görevler var. Aynı zamanda burada da görevler var. Şimdi bunları birlikte tamamlayacağız. Buradaki kısma tıklayıp Twitter hesaplarını takip etmenizi istiyorlar. İki tane Telegram kanalları var. Bunlara katılmanızı istiyorlar. Buradaki formu doldurmanızı istiyorlar. Şöyle göstereyim. Aynı sayfa zaten. Twitter username'iniz, yani at koyup kullanıcı adınız neyse onu yazıyorsunuz. Telegram'da aynı şekilde at koyup Telegram adınız neyse onu yazıyorsunuz. Discord, bu Discord işte bilgisayardan açtıysanız sol alt köşede kullanıcı adınız yazar. O Facebook, işte Facebook'a girdiniz, profilinize geçtiniz. Yukarıda facebook.com'dan slash sonrası karışık kodlar da yazıyor olabilir. Belli kelimeler de yazıyor olabilir. Onu yazıyorsunuz. Your BSC Wallet adres diyor. Bu da Binance cüzdanınızdan seçebilirsiniz. Eğer yoksa bunu oluşturmanız gerekiyor. Şöyle açalım. Binance Smart Chain ağı diyor. Eğer burada bu seçiliyse şunu kopyalıyorsunuz ve buraya yapıştırıyorsunuz. Bu sizin BSC Wallet adresiniz oluyor. Şu an yapıştırmadım. Siz kopyalayıp yapıştırıp bu formu da gönder deyip iletmeniz lazım, katılım sağlayabilmek için. Şimdi devam edelim. Burada airdrop'a katıl diyor. Burada da benzer işler var. Bu arada birinci adımı geçmeyelim. Watchlist'e ekle diyor Elmon'u. Şöyle tıklayarak watchlist'e ekliyoruz. Aynı zamanda burada da tamamlanmış oldu. İki tarafı da böyle yaparsanız hem kaçırmamış olursunuz görevleri. İki tarafı da kontrol etmek gerekiyor. Çünkü bazılarında var, bazılarında yok. CoinMarketCap Twitter hesabı, Elemon'un Twitter hesabı, CoinMarketCap Facebook, Elemon Community'nin topluluğunun Facebook takibi yapılacak. YouTube kanalı takip edilecek. CoinMarketCap'in abone olunacak. Anonslar Telegram kanalına gelinecek, katılınacak. Elemon'un yine iki Telegram'ı muhtemelen aynıdır. İki tarafı da yazıyorlar kaçmasın diye. Bu az önceki formdaki BSC Wallet adresi aynı şey. Açılımı Binance Smart Chain Wallet adres. Onu yazıyorsunuz. Twitter kullanıcısı yine diğer formdaki gibi. Facebook diğer formdaki gibi. YouTube handle farklı. YouTube handle için şu adrese giriyorsunuz, YouTube'a giriş yapılmış şekilde abone olduğunuz kullanıcı üzerinden. Kullanıcı kimliği kısmından bunu kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Bu sizin YouTube handle'ınız oluyor. Bununla ilgili az önce de bir video çekildi, paylaşıldı. Oradan da detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Zaten kısaca bu şekilde işlem. Telegram kullanıcıları yine anlattık bir önceki formdaki gibi. Bunları aktif hale getiriyorsunuz. Airdrop'a katıl diyorsunuz ve katılım sağlanmış oluyor. Bu şekilde airdroplar katılımı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.